Değerli Hedef Gayrimenkul izleyicilerimiz, takipçilerimiz, bugün Balıkesir ili Gönen ilçesine on beş kilometre mesafede, köyümüze beş yüz metre mesafede bir zeytinlik tanıtımı için geldik. Yerimiz köye beş yüz metre, zeytinliğimiz bin dört yüz elli metrekare. İçerisinde kırk adet zeytin ağacı bulunmakta. Yerimiz hemen Bağla girişinde ilk parselimiz. Şöyle yerimize bir bakalım. Köyümüz zaten görünüyor buradan değerli izleyicilerimiz. Köye beş yüz metre mesafede.
Yerimizin sınırı buradan böyle başlıyor değerli izleyicilerimiz. Böyle devam ediyor. Az sonra içerisine gireceğiz. Böyle sınır devam ediyor. İleriye doğru. Yerimiz sürük yere kadar değerli izleyicilerimiz. Diğer alt sınırı burada böyle bitiyor. Buradan böyle ileriye doğru devam ediyor. Gönen'e on beş kilometre, Manyas şehir merkezine on beş kilometre. Yerimiz tam orta yerde kalan bir köyümüz burası. Gönen Manyas arasında. Manyas Gölü'ne yakın. Diğer sınırımız da burada bitiyor değerli izleyicilerimiz. Bu noktada bitiyor üst sınırı. Buradan böyle ileriye doğru devam ediyor. Diğer üst sınırımız da burada böyle bitiyor değerli izleyicilerimiz. Yerimiz Gönen Manyas yoluna çok yakın. Görmüş olduğunuz gibi araçlar geçiyor yoldan. İçerisinde kırk adet zeytin ağacı bulunmakta. Yerimizin yer sahibimiz Necmettin abi zeytinlere ilaçlama yapıyor. Kolay gelsin Necmettin abi.
Sağ ol, Allah razı olsun. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi. Abi ne ilacı atıyorsun bunlara?
Bordo bacanak atıyoruz.
Ee, anladım abi. Yine burada alt tarafta komşularımız zeytin bahçeleri var değerli izleyicilerimiz.
Buraya bir bağ ev yapabiliriz kendimize. Parselimiz de çok güzel. Hiç meyil yok. Hemen girişte ilk parselimiz değerli izleyicilerimiz. Değerli Hedef Gayrimenkul izleyicilerimiz, takipçilerimiz, yerimizi gezdik. Yerimiz gerçekten güzel. Köye de yakın. Gönen Manyas arasında kalan bir köyümüzde. Köyümüze beş yüz metre mesafede bin dört yüz elli metrekare bir zeytinlik. Yerimiz gerçekten güzel. Telefon numaralarımız sıfır beş yüz kırk bir yüz dört elli yedi elli yedi, sıfır beş otuz iki dört yüz elli altı doksan dokuz kırk altı. Hoşça kalın diyoruz. Sağlıcakla kalın. Bir dahaki çekimde görüşmek üzere.